Yine sokak canlıları besliyoruz. Kediler için kuru mama bıraktık. Biraz fazla kedi var. Orada var. Burada var iki tane. Orada çimenlerin içinde var bir tane. Yeni besleyeceğimiz için çekiniyorlar yanımıza gelmeye. <laughs> Biraz uzaklaşalım yemeleri için. İsminin açıklamasını istemem bir hayırseverin göndermiş olduğu kuru mama bunlar. Biz uzaklaşıyoruz rahat yemeleri için. Bir yandan aç yemek istiyor, bir yandan çekiniyor. Bizlere yaş ve kuru mama desteği veren herkese teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. İmkanlarımız dahilinde düzenli olarak İstanbul'da sokak canlarını beslemeye devam edeceğiz. Rabbim bizlere yardım eden tüm insanların dualarını kabul etsin inşallah. Kokuyu aldı. Bir tane daha başka geliyor. Görelim. Biz uzaklaşacağız ki rahat yesinler diye.